Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Biz sabah namazında abdesti bozan şeylere başlamıştık. Burada işte ön ve arka mahallen bir şeyin çıkması, ondan sonra kanın akması gibi veyahut da vücuttan tabii ki de veyahut da ağız dolusu kusmak gibi bunların, bu gibi şeylerin abdesti bozacağından bahsetmiştik. Şimdi ise bir sonraki kısma geçiş yapıyoruz. Ve igma'un, bayılmak. Bayılmak da ne yapar? Abdesti bozmaktandır. Ve cununun, delirmek, cinnet geçirmek. Ondan sonra ve kahkahatun fi kullu salatin zate ruku'in ve sucudin. Namazın içerisinde yanımızdakilerin duyacağı bir şekilde kahkaha atmak, gülmek. Şimdi bu şu anlama gelmiyor. Ben tek başıma namaz kılıyorum. Güldüm sesli bir şekilde ama etrafında kimse yok, kimse duymadı. Bu anlama gelmiyor. Burada ses tonunun ne kadar yüksek olacağı, yani o yüksekliği ifade eden bir cümledir. Ne anlamamız lazım gerekiyor? İster yalnız kıl, ister cemaatle kıl. Senin ses tonun öyle bir kahkaha ses tonu kastediyorum. Öyle bir ses tonuysa, hangi ses tonu? Etrafındaki, varsayım yapalım, yanındaki bir kimse var. O kimse duyabilecek seni. Öyle bir ses tonu varsa o zaman hem namazın bozuluyor hem de abdestin bozulmaktadır. Ama yanındakinin duyamayacağı bir şekilde bir ses tonuyla bir gülme gerçekleştirilirse o zaman sadece ve sadece namazın bozuluyor. Burada şu mana çıkmasın lütfen. İşte benim yanımda kimse yok. Ben güldüm, kimse duymadı beni. Benim o zaman sadece tek namazım bozuldu. Bu kastedilmiyor burada. Oradaki ses seviyesi ne kadardır, nasıl olacak? Bunun beyanında bulunulmaktadır.